Merhaba arkadaşlar. Bugün üst formun nasıl sıkılmayacağı hakkında konuşacağız. Nasıl doğru yerleştirilir? Böylece doğal tırnağın serbest kenarı görünmez ve böylece tırnak kırılmaz. Bu yüzden iyi bir ipucu var. Buna stop damlası deniyor. Bu damlayı tırnağın bu noktasına koyacağız. Bu damla üst formu damlanın yüksekliğinin altına koymamıza izin vermeyecektir. Önce yapmamız gereken şey müşterinin tırnağını hazırlayacağız. Üst formu zaten seçmiştik. Tüm kurallara uygun olarak takıyoruz. Üst form kütikülde duruyor. Büyüme noktalarıyla örtüşüyor. Tırnak ile üst form arasında ne kadar boşluk olduğuna tutup ölçüyoruz. Yaklaşık 1-1,5 milim. Ve şimdi tam olarak tırnağı oluşturacağımız jel renginden bir damla almamız gerekiyor. Örneğin şeffaf bir damla yapmak ve kamuflaj jel ile uzatma yapmak gerekli değildir. O zaman bu damla kamuflaj jelinin içinden görünecektir. Bu nedenle hem damla hem de jel aynı renkte olmalıdır. Şimdi stres bölgesinin nerede olduğunu görelim. Bu tırnakların en sık kırıldığı bölgedir. Nerede olduğunu nasıl anlayacağız? Tırnağın serbest kenarına bastırırız ve burası beyaza dönen yerdir. Burası stres bölgesidir. Damlanın olması gereken yer burası. Tırnağı güçlendireceğimiz renkte bir damla jel koyuyoruz. Ve led fener altında 15 saniye kurutuyoruz. Bu damla yeterli. İşte damla tam üst formuna uygun. İşte parmağın merkezi, yanal ekseni. Bu merkezi eksen ile tırnağın yan duvarı paralel olmalıdır. Eğer damlamız çok büyükse ve tırnak üzerindeki üst formu ölçersek paralellikler artacaktır. Ve bu büyük bir hatadır. Burada bir boşluk olacak ve tırnak hızla kırılabilir ve çok kalın olacaktır. Damlayı çok küçük yaparsak ve üst formu tırnağın üzerine koyarsak üst form damlaya ulaşmayacak ve üst formu durdurmayacaktır ve o zaman bu damlanın bir anlamı kalmıyor. Eğer bir damla koyduysanız ve gereğinden çok daha büyük olduğu ortaya çıktıysa kuruduktan sonra bu damlayı törpüleyebilir ve biraz yüksekliğini kaldırabilirsiniz.
Tekrar deneyelim. Her şey yerinde. Şimdi uzatmaya geçelim. Jeli üst formun içine koyuyoruz. Dikkatinizi tırnağın tamamen hazırlanmış olduğu gerçeğine çekmek istiyorum. Yani dehidratör, primer ve ayrıca yumuşak baz ince bir tabaka uygulandı ve bir dakika boyunca lambada kurutuldu. Ve bir damla jel koyduk ve bir dakika kuruttuk. Modelin kütikülü çok ince. Bu yüzden kesmedim. Sadece bir iticiyle ittirdim ve bir alev frez ile altına girdim. Üst formu tırnak üzerine jel ile uyguluyoruz ve 15 saniye boyunca bir led feneri altında kurutuyoruz. Tırnağın serbest kenarındaki jelin kurumaması için feneri kütikül bölgesine yönlendirin. Tırnağı ters çevirdiğimizde jeli serbest kenara yaymamız gerekir. Ancak kurumuş jel yayılmayacak ve cilde yakın kesmek zorunda kalacaksınız. Bu da rahatsız edici olacaktır. Ve bir dakika boyunca lambanın içine. Üst formu çıkarın. Jel soğumadan önce tırnağı biraz bastırabilirsiniz. Tırnağın şekli daha dar olacaktır. Malzemenin her yere iyi dağıldığına bakın. Üst formun altından dışarı çıkmamış, büyüme noktaları kapanmıştır. Şimdi yapışkan tabakayı çıkarıyoruz. Özellikle girintilerden iyice çıkarın. Aksi takdirde törpüleme sırasında frezler tıkanır ve kesmez. Frezle uzunluğu kaldırıyoruz. Bir kare yaparız. Böylece frez 90 derecelik bir açıda olur. Kütikül bölgesinde basamağı kaldırıyoruz. Tırnağa bastırmayın. Sadece basamağa bastırın. Tırnağı bir törpü ile şekillendirin. Ve parlaklığı yüzeyden çıkarın. Bu kalıcı ojenin veya top kat çıkmaması için gereklidir.
Temel olarak tırnak hazırdır. Biraz kalınlığı kaldırmamız gerekiyor. Tırnak başlangıçta aşağı doğru uzadığı için tırnağın mimarisini düzleştirdik ve bu nedenle serbest kenarda böyle bir kalınlık var. Bu yüzden kalınlığı kaldırıyoruz. Ben 30.000 hızda çalışıyorum. Şimdi bir top frez ile serbest kenarı inceltelim ve dikkatlice kısa vuruşlarla kalan kalınlığı kaldırın. Çok fazla kesmeyin. Kalınlık 1 milimetreden daha az olmamalıdır. Böyle bir tırnak iyi ve kaliteli bir şekilde boyamak için kütikülün altında herhangi bir yapışma olmaması gerekir. Bu yüzden alev bir frez kullanacağım. Hız yaklaşık 17.000'dir. Tırnağı bastırmayın, kesik atmayın. Hareketler hafif. Önce bir yönde. Frezi forward yöne çevirin ve diğer tarafa doğru hareket ettirin. Tozu temizleyin. Bu çok önemli bir adımdır. Kütikülün altında yapışıklıkların kalması ve ustaların bazen tozu tam olarak temizlememesi nedeniyle kütikül bölgesindeki manikür kirli olur. En önemli şey kütikül bölgesindeki tırnağı ne bir frez ne de bir itici ile bastırmamaktır. Aksi takdirde tırnağa zarar verebilir veya tırnak eti yani kütikül frezden tırnakta oyuklar bırakabilirsiniz. Her şeyi nazikçe ve dikkatlice yapıyoruz. Kütikül ince olduğu için kesmedim ve kesilecek bir şey de yok. Ama kütikül pürüzlü hale geldi. Bu yüzden biraz parlatalım. Parlatırken parmağınızın derisini çekmeyi unutmayın. Böylece kütikül gerildi ve kütikülde frezin devir sayısı 10.000'den fazla olmamalıdır.
Şimdi herhangi bir renk ile kaplayın. Ben bej rengi seçtim. Ve top coat uygulayın. Rengi ve top coat'u bir dakika boyunca lambada kurutuyoruz. Top coat kuruduktan sonra bir törpüyle şekli hafifçe düzeltebilirsiniz. Ve tırnak bu şekilde ortaya çıktı.